Selam Donmuş Gülücükler ailesi. Bazı kalemler yazı yazar. Bazıları ise elektriği gösterip hayat dersi verir. Hazır mısın? Bu espri çarpar. İşte çarpan sorumuz. Hangi kalemle yazı yazılmaz? Haydi sen düşünmeye başla. Ben geri sayıma başlıyorum. 5, 4, 3, 2 ve 1. Süre doldu. Cevabı veriyorum. Kontrol kalemiyle. He he. Yazı yazmaz. Ama parmağını prizde unutursan seni yazar geçer. Aman diyeyim, bu kalemle kompozisyon değil, kısa devre yazarsın. Donmuş gülücüklerde KK voltajı hep yüksek. Şakaya gülerken prize dokunmayın. Eğer bu espriyi beğendiysen gülücüğü bırak, paylaşmayı unutma. Donmuş Gülücükler kanalımıza abone olmayı unutma. Senin de buna benzer şakaların varsa yorumlarda bizimle paylaş. Belki bir sonraki videoda senin esprin yer alır. Görüşürüz.